Eskişehir'deki 1. Hava Kuvvet Komutanlığı Askeri Mahkemesi'nde görülen davaya tutuksuz sanıklar Albay Veysel Özbay, Binbaşı Ali Duran, Üsteğmen Tuncay Aydın katıldı. 3 sanık, bilinçli taksirle birden fazla kişinin ölümüyle birden fazla kişinin yaralanmasına neden olma suçundan 22,5 yıl hapis cezası ile yargılanıyordu. Duruşmada ilk Üsteğmen Tuncay Aydın'ın ifadesi alındı. Aydın ifadesinde, 3 Eylül'de bölük komutanı Binbaşı Ali Duran'ın mühimmatların tasnifi için iki astsubayı, kendisini de depoların çevre temizliği için görevlendirdiğini söyledi. Binbaşı Duran'ın işlemi 4 gün içinde bitirmelerini emrettiğini iddia etti. Aydın, bölük komutanına sürenin yetersiz olduğunu hatırlattığını ancak görüşlerinin dikkate alınmadığını söyledi. İstifleme çalışmalarının geç saatlere kadar devam ettiğini belirten Aydın, işler araç farı ve el feneri kullanılarak yapılıyordu. Bu durum 2 gün boyunca devam etti, dedi. Geç saatlere kadar çalışılmasına izin vermediğini belirten Albay Veysel Özbay ise, Üsteğmen Tuncay Aydın'ın kendisine mühimmat depolama faaliyetinin geç saatlere kadar sürdüğü bilgisini vermediğini ifade etti. Binbaşı Ali Duran ise, Aydın'ın kendisine yönelttiği suçlamalar hakkında mahkeme heyetine yazılı açıklama sunacağını bildirdi. Duruşmanın ikinci bölümünde ise askeri savcı 3 sanığın tutuklanmasını istedi. Gerekçe olarak da sanıkların delilleri yok etme, gizleme veya değiştirme, tanık ya da başkaları üzerinde baskı kurulması girişiminde bulunmaları konusunda kuvvetli şüphenin mevcut olmasını gösterdi. Ancak mahkeme kararı duruşma sonunda değerlendireceğini belirtti. Afyonkarahisar'da 5 Eylül 2012'de askeri birlikte mühimmat sayımı sırasında meydana gelen patlamada 25 asker şehit olmuş, 8 asker 11 kişi yaralanmıştı.